Gel gel. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle otobüs, otobüs videosu çekeceğiz.
Çekeceğiz. Ben buna tır deyip duruyorum ama otobüs ya. Bir türlü öğrenemedim otobüs.
A- kardeşim oto, otobüse tır diyor arkadaşlar.
Eski videolar, eski videomuzda tanışmıştık zaten.
Evet. Kardeşim de video çekiyor.
Ben şu an çekmiyorum. Ben şunu izliyorum.
Evet.
Ve bana yüz bin takipçi lazım.
Kardeş
Sadece yüz bin.
bana da elli bin.
elli bin sonra e, e, gümüş plaket gelmiyor. yüz bin takipçim olur mu?
Tamam, ben de yüz bin istiyorum arkadaşlar.
yüz bin olunca
Bu şu an tabletten oynamıyorum.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Kardeşim, kardeşimin e, tableti, tableti var, benim telefonum var arkadaşlar.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
Kamera çekin, kamera.
Rota oluşturuldu.
Arkadaşlar yola, yola gidiyoruz. Kapıları kapatıyoruz.
artık geçsene ya.
Arkadaşlar bu arkadaşlar bir saniye, kamerayı başka yere aldım. Lan ya.
Otobüs şoförcüsü oldu.
Arkadaşlar otobüs şoförü gerçekten seçtim. Arkadaşlar hala geri gidiyor bu otobüs, sevmedim ben.
Görünmeyen direksiyonu ben görmüştüm bir kere. Evet kardeşim.
Arkadaşlar yalan söylüyor, otobüste klima yok. Var da bu kuma. <laughs> Otobüste klima var, açalım. Açalım.
Açalım, polise, polise şikayet eder.
Rota oluşturuldu.
Ay.
Kapattı.
Kapatmadım arkadaşlar.
Otobüsteki klimayı sıcak yaptı.
Ama ama kar yağıyor şu an. Soğuk mu sıcak? Hava soğuk mu sıcak mı?
Soğuk yapalım, çok güzel olur. Soğuk yapalım, buz demiş.
Arkadaşlar to tozdan bakıyorlar. Tozdan sesi bu. <coughs> Arkadaşlar ben biraz hastayım.
Gerçek mi? Ben bir kere öyle deyince bir aslan ne demişti söyleyeyim mi? Dedi ki, demiş ki aslan kardeşim geçmiş olsun demiş, bir tane de like bırakmış.
Bir hasta olduğum için beğenmeyi unutmayın. Biraz sonra e, Roblox falan videolar çekeceğim. Onu da izleyin. Lan dur.
Dikkat et, sen önüne bak kanka. Otobüse falan çarparsın. Allah! Dikkat et, bu şeyleri kaydırıyor arabayı.
Evet.
Çarparsan da fena otobüs gidiyor. Ee, düzeltmek için yani
Arkadaşlar ka kar olduğu için e, a, e, a, arabanın tekerlekleri kayıyor.
kar yerlerine değmemeye çalış. Cam donup kırılıyormuş bir de ne olur.
Arkadaşlar otobüs videolarımız güzel mi? Yoruma yazın.
Bu ilk ikinci video.
Arkadaşlar demin de ben e, şey videosu çektim. E, Superman bir. Bunu da beğenirsiniz izlediyseniz.
Yeni videolarımı da beğenir misiniz?
Minecraft çekmeyeceğim arkadaşlar ben. Minecraft sevmiyorum.
Eskiden seviyordu ama tableti patladığı için artık sevmiyor.
Ya.
Ya yapma.
Ayakta. Bak araba gidiyor ya.
Gel burada.
Tamam yaptım mı? Tam koltuğu. Yine mi? Arkadaşlar koltuğu düzelttik. Arkadaşlar paralı yoldan geçeceğiz.
Yavaşla. Değme buna, değme.
Ölmek için çok geçim.
Çok geçti, çok genci. Önüne bak, önüne.
Allah.
<laughs>
Selamun aleyküm aç.
Bunların önüne geçsene.
Selamun aleyküm. Selamettin abi. Ben ne yapıyorsun, arabaya çarpma bak. Video çıktı.
Ceza yazalım mı?
Ya biz polis miyiz, otobüsçüyüz biz.
Pla plakasını al yazalım.
Telefonumuz evde kaldı.
Ben nasıl yapacağımızı biliyorum. Sen de iyi biliyorsun.
Müzik dinlemek istiyorum. Ne gerek var? Tabii ki de hemen.
Hayır.
Çok kötü firmasınız.
Yemek var.
Tamam.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Bu kadar ne?
<laughs>
Acıkmışsın.
Tamam.
Allah kaydı. Kaydı kaydı.
Fena çarpacağız ha. Koşacağız şimdi bir yerlere.
Ya bunu kar yağıyor. Ya konuşturma. Kayacak şimdi araba beni. Araba sürüyorum burada.
<laughs>
Benim yerim değil.
Biz hızlı giderken bir anda önümüze bir büyük bir sıkışıyor.
Ya bak kayacağım şimdi.
Bir otobüs ters dönüyor.
Polis bize ceza yazar.
Neden? Otobüse ceza yazması gerekiyor.
Ya bu araba mı ya?
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Size de. Otobüs.
En çok modarsan otobüsler süsü. İşte sıcağı alırız.
Video kaç oldu la? Arkadaşlar videoyu kapatayım mı kapatmayayım mı?
Şimdi şu an beni kim duyamıyorlar ya, unuttun mu? Canlı yayın değil ya bu.
Tövbe yarabbim. Atınca dedim ya.
Hı, duymadım.
Ya biraz kaysana. Allah. Lan araba dönüyor.
Kayıyor. Allah fena fena kaydık. Fena. Oğlum geriye git. Orta.
Dur donuyor bir dur.
Orta dur dur.
Donuyor.
Ne?
Araba donuyor. Ya ne yaptın ya? Vitesi bozuk. Aa ine. İne selamun aleyküm. Selamun aleyküm inek.
Gel bakar mı?
İnek kar mı yiyor ya?
Gel Mahmut'a bak.
Sen ot.
Gel Mahmut.
Ot yer.
Gel Mahmut'a bak.
Lan küçücük boyun var ya. Hadi ben eyvallah. Ya seni de istersen vereyim.
Ya insanlara ok mu atacaklar? Benzin alıyoruz arkadaşlar. Bak video başladı. Arkadaşlar. Lan videoda yapılır mı bu?
Böyle değil mi?
Lan.
Bu.
Ne? Arkadaşlar.
Beş var.
Evet.
Ne? Çekici. Çekici neden çağırdın?
Lan nereye geldik?
Ekran yazıyorlar ya.
Ne yapıyorlar lan arabaya?
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar görüşürüz. Bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki
Bekle, sonuna gelmedim.
görüşürüz. Kanalımıza abone, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.